Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Free Fire'da elmas hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle arama motoruna Free Fire elmas hilesi hileci fare yazıyoruz ve aratıyoruz. İlk çıkan hilecifare.com sitesine giriş yapıyoruz. Bu sitenin linkini arkadaşlar videonun açıklama kısmında bırakırım. Oradan direkt tıklayarak da hile sitesine ulaşabilirsiniz. Son güncelleme tarihine arkadaşlar dikkat edin. Buradaki tarih ve saat güncel olsun. Zaten burada hilenin aktiflik pasiflik durumu da yer alıyor. Hile pasifse yapmayın hileyi ama genelde zaten hile her zaman aktif bir şekilde çalışıyor. Burası aktif. Aktif gördüğünüzde korkmayın, zaten antiban korumamız var. Hiçbir şekilde ban riski olmadan, hesabınıza bir sıkıntı olmadan hileyi yapabiliyorsunuz. Zaten burada aktif 500 küsür kullanıcı bu hileyi yapıyor. Hileyi nasıl yapacağız? Şimdi hileyi yapmak için 3 adımımız var. Bu 3 adımı tamamladıktan sonra hilemiz gerçekleşecek arkadaşlar. Bu 3 adımı da buradan okuyabilirsiniz. Birazdan gerçekleştireceğiz bu adımları. Doğrulama adımlarını tamamlamaz veya eksik yaparsan elmas gönderilmez diyor bize. Bu uyarıyı dikkate alacağız. Görmüş olduğunuz gibi son gönderimler burada hile yapan kişilere gönderimler yapılıyor. Burada bir canlı chat ve hile yaptıktan sonra yorum bırakabileceğiniz yorum alanı mevcut arkadaşlar. Siteye detaylı bir şekilde göz atabilirsiniz. Bizim asıl olayımız ne? Tabii ki elmas, altın hilenin yapılışı. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Öncelikle bir şöyle hesabımıza, oyuna bir geçiş yapalım. Şimdi geçiş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi hileyi yapacağımız hesap bu hesap arkadaşlar. Hileyi bu hesaba yapacağız. Birazdan zaten göreceksiniz. Altın, elmas miktarına bakın. Burada ID kısmı bizim için önemli. Bu ID kısmını kopyalayacağız arkadaşlar. Şuradan şuna tıklıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Ben zaten kopyaladım bunu. Burayla işim bitiyor diyebilirim. Şimdi geldik bu kısma. Göndereceğiniz miktarı seçiyorsunuz arkadaşlar. İşte altın, elmas. Biz altınla ilgilenmeyelim. Direkt elmasa odaklanalım biz. Buradan arttırıyorsunuz. İşte buradan azaltıyorsunuz. Miktarı kendinize göre seçin arkadaşlar. Bu miktar 10.000 tek seferde 10.000 10.000 gönderecek şekilde ayarlanmış. Bunu da tekrar tekrar yaparsanız 10.000'le sınırlı kalmazsınız arkadaşlar. Örneğin tıklayalım. 9000 elmas, 2000 altın. Biz ID'mizi kopyalamıştık. Yapıştırıyorum arkadaşlar. Platformu Android, iOS, PC şeklinde seçebilirsiniz. Burası tümü olarak kalsın arkadaşlar. Bütün cihazlarda yaptığınız elması ve altını görebilirsiniz bu durumda. ID yazdığınızdan, doğru yazdığınızdan emin olun. Bu arada hileyi telefondan, tabletten, bilgisayardan, tüm cihazlardan yapabilirsiniz. Bunu da söylemiş olalım ve gönderimi başlatalım arkadaşlar.
Öncelikle şundan bahsedeyim. Tamamladığımız adımlar biraz önce kırmızıydı burası. Tamamladıkça arkadaşlar yeşile döndü. Neymiş ilk adım? Göndermek istediğin altın elması seç, göndere bas, ID'ni gir, oyun oynadığın platformu seç ve ardından doğrulama adımlarını tamamla şeklinde üçüncü adımımız var. Üçüncü adım halen tamamlanmadı çünkü biz bunu gerçekleştirmedik. Birazdan bu adımı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, doğrulama adımları tamamlanmamış diyor ve tamamla bu adımları diyor bize. Şimdi adımları tamamlaya tıklıyorum arkadaşlar. Ardından adım sekmesi açıldı. Hile gönderimi tamamladıktan sonra başarılı olacak. 15 dakika sonra hesabını kontrol edebilirsin. Bu süre ortalama olup yoğunluğa göre değişebilir diyor. 3 adım var. Zaten bu adımlar gayet basit, kolay arkadaşlar. Örneğin Instagram adımı gelelim, takip et diyelim. Ardından bu adımımız tamamlandı. YouTube onayı diyor. Hemen geldim. Çok basit. Kanallara abone oldum. Bu adım da tamamlandı. Geriye ne kaldı? Reklam onayı. Ne diyor? İlk çıkan siteye gir. Giriş yaptıktan sonra 2 dakika gezin. Gezinme tamamlandıktan sonra reklama tıkla, açılan sitede 2 dakika gezin diyor. Geldik. 34 geçe girdik bu siteye. Biraz gezinti yapacağız bu site içerisinde. 2 dakika olacak şekilde. Ardından da ne yapacağız? Tabii ki reklam onayı adımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Sitede geziniyoruz arkadaşlar. Burada anlatacak pek bir şey yok. Sayfalar arası geçiş yapıyorsunuz. Konulara yorum bırakabilirsiniz. İşte böyle geziniyorsunuz. Diyeceğim, anlatacağım bir şey yok bu noktada. İşte ne yorum bırakabilirsiniz buradan. Yorum bırakalım mesela. Bu konumuz neymiş? İşte online oyunlar sanıyorum. En çok oynanan 5 oyun demiş. Mesela böyle bir yorum bıraktım. Yorumu gönder dedim. Amaç vakit geçirmek değil mi? Yorum bırakırım, gezinirim, fark etmiyor. Evet, bu aşamayı da tamamladık. Ne yapacağız şimdi? 2 dakikamız doldu. Reklam onayı adımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Mesela burada bir adet reklam, burada, burada, burada. Sitenin belli başlı alanlarında reklamlar mevcut arkadaşlar. Burada herhangi birisine tıklayacağız ve ardından ne olacak? Tabii ki reklam veren sitesine gideceğiz. Hadi gelin şöyle bir onay verelim arkadaşlar. Evet. Şu şekilde reklam veren sitesine girdik. Buraya da 36 geçe girdik.
Birazdan 2 dakika sonra bu aşamayı da tamamlamış olacağız. Bakın halihazırda şuraya bakarsak kırmızıydı, maviye döndü. Çünkü bu adımı gerçekleştirmeye başladık. Mavi de bekleniyor demek. Bunu da tamamladıktan sonra ne olacak? 2 dakikayı dolduracağız bu sitede. Ardından orası da yeşile dönecek arkadaşlar. Evet, gezintimizi yapıyoruz. İşte mesela buraya İzmir. Rastgele sallıyorum. Seçtim, kirala. Yani tabii tutup da araç kiralamayacağız arkadaşlar. Sadece amacımız gezinti. Evet. Burada işte formları falan doldurabilirsiniz. Vesaire. Ya bu konuda suskun kalmış olabilirim. Çünkü anlatacak bir şey yok burada. Sadece 2 dakikayı dolduracaksınız. Kısaca olay bu. Zaten biz de bu 2 dakikayı doldurduk. O halde ne yapıyoruz? Yapacağımız şey arkadaşlar, ne olacak? İşte burayı kapatmak. Tabii ki burayı da kapatmak. Ardından doğrulama adımlarıyla da bir işimiz kalmayacağı için burayı da kapatacağız arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi 3. adımda yeşile döndü. Bu ne demek? Hilemiz başarılı bir şekilde oldu, geldi demektir arkadaşlar. Doğrulama sayfasında yazdığı gibi hilenin hemen anlık olarak gelmesi, şöyle oyuna geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hala 0. Şundan bahsedeyim biraz. Hilenin anlık olarak yansıması birazcık zaman alabiliyor zaman zaman. Bu yapan insanların sayısına göre değişiklik gösteriyor. Bunun gelmesi için sayfa değiştiriyorsunuz. Mesela profile gittim. Hala gelmiş değil. Ana sayfaya geldim. Hala gelmiş değil. Burada işte mağaza olur, işte kasa, silah neyse fark etmiyor. Tıklıyorsunuz. 15 dakika kadar sürebiliyor bu süre. Biraz bekleyin. Aha bakın. Görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık mesela. Şu anda hesaba yansıdı bu. Eğer 15 dakika içerisinde yansımazsa oyunu bir kapatıp açın. O zaman yansıyacaktır arkadaşlar. Bizim çık gir yapmamıza gerek kalmadan hesabımıza düştü altın ve elmaslar. Hile bu şekildeydi arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten gayet basit, açık bir şekilde çalışıyor. Çalıştığını da gördünüz. Kullanımı da gayet basit. Herhangi bir sorun, bir sıkıntı olursa dediğim gibi yorumlarda yazarsanız çözümünü sağlarız. Hepinize iyi kullanımlar, iyi harcamalar arkadaşlar.